İsmim Hüseyin Aydın. Aydın kardeşler olarak 70'li yılların başında başladık işe. Aşağı yukarı 40 seneden beri bu işi yapıyoruz. Seri şekilde bütün motosikletlerin aksesuar üretimini yapıyoruz. Türkiye'nin birçok yerlerine efendim mal sevkiyatı yapıyoruz. İşler yoğun, çalışıyoruz. Yani temiz 40 seneden beri kaliteli mal üretiyoruz. Kaliteli mal yapıyoruz. Yani mallarımız yani her tarafta tutuluyor yani. Bütün müşterilerimiz sağ olsunlar bizi tercih ediyorlar. İlerideki günlerde organize sanayiden efendim bir yer bakıp işlerimizi daha genişletmeye düşünüyoruz.